Durun efendiler. Ne yapıyorsunuz? Madem ki Ebu Suud Efendi beni görmek istemişler, bu benim için ancak şereftir. Gidelim.
Hatice'm nasıl? Afiyette mi?
Şükürler olsun hünkârım. Afiyetteler.
Âlâ. Zinhar evini, aileni ihmal etmeyesin. Hatta benden sana müsaade. Hatice'mi al götür buralardan. Biraz orman havası alıp istirahat etsin.
Münasip bir vakitte gideriz inşallah hünkârım.
Gel.
Hünkârım,
Söyle Rüstem Paşa.
bilmeniz icap eden bir husus var hünkârım. Maalesef veba denen illet her geçen gün yayılmakta. Edirne'ye kadar ulaşmış. Birkaç ölüm vakası olduğuna dair malumat aldım.
Sen ne dersin paşa? Moşe Efendi Edirne'nin daha emniyetli olduğunu söyledi.
Elbette hünkârım. Ancak Edirne Sarayı bu saray kadar emniyetli değil malumunuz. İlaveten sultanımızın bütün ihtiyaçları Edirne ve civarından karşılanıyor. Kim geliyor, kim gidiyor bilmek güç.
İcabeden talimat verildi paşa. Sultanımızı korumak için tedbirler alındı.
Elbette paşam. Ancak saray uzak. Allah muhafaza, bir şey olsa müdahale etmek güç.
Tavsiyen nedir?
Siz en doğrusunu bilirsiniz elbette hünkârım. Ancak veba illeti geçene kadar sultanımızın daha emniyetli bir saraya alınmasında fayda var.
Moşe Efendi'ye haber ver, derhal Edirne'ye gitsin. Vaziyeti bizzat tetkik etsin.
Emredersiniz hünkârım.
Hünkârım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Hoca Çelebi.
Hünkârım, hanemize teşrifinizle bizleri mesut bahtiyar ettiniz.
Buyurun hünkârım. Hünkârım, Şeyh Maşuki Efendi'yi getirmeleri için talimat verdim. Biraz sonra huzurunuzda olur gafil.
Âlâ.
Hünkârım, izninizle ben sizleri yalnız bırakayım.
Sen de kal Ahmet Çelebi. Şeyh Maşuki'yi senin de dinlemeni isterim.
Emredersiniz hünkârım.